Hemen herkesin evinde turşu bulunur. Peki turşuyu yedikten sonra kalan turşu suyunu atanlardan mısınız? Cevabınız evetse birazdan vereceğimiz bilgilerden sonra turşu suyunu bir daha asla atmayacaksınız. Sivrisinek ısırıklarının kaşıntısı her zaman dayanılmaz olmuştur. Siz de aynı fikirdeyseniz bir miktar turşu suyunu pamuğa batırın. Daha sonra kaşınan bölgeye belli aralıklarla bandırarak uygulayın. Bir süre sonra kaşıntı ve kızarıklığın azaldığını fark edeceksiniz. Kas tutulmalarına iyi gelir. Turşu suyunda bol miktarda sodyum ve potasyum bulunur. Yapılan araştırmalara göre spordan bir saat önce içilen turşu suyu kas ve kramp sorunlarını büyük ölçüde azaltıyor. Bakır eşyaları parlatmaya yardımcı olur. Herkesin evinde muhakkak bir tane de olsa bakır eşya bulunur. Bakır eşyalar genellikle çok çabuk kararma yapar. Bu durumun önüne geçebilmek için bakır eşyalarınızı turşu suyuyla silebilirsiniz. Kullanmadığınız bir havluya az miktarda turşu suyu dökün ve bakır eşyanızı havluyla silin. Kısa zamanda parladığını göreceksiniz. Mide ekşimesine iyi gelir. Mide ekşime problemini sık sık yaşıyorsanız bir miktar turşu suyuyla balı karıştırın. Mide ekşimesinden eser kalmayacak. Yabani otları öldürür. Turşu suyu yabani otları öldürmekte bir numaradır. İstenmeyen otların üzerine turşu suyu dökün. Bir süre sonra kaybolduklarını ve bir daha çıkmayacaklarını görürsünüz. Güneş yanıklarını geçirir. Turşu suyunuzun tuzlu olması sizi kesinlikle yanıltmasın. Turşu suyundaki mineraller güneş yanıklarına iyi gelerek yanma hissinizi kısa sürede azaltacaktır. Yanık olan bölgeye bir miktar turşu suyu sürün ve sonucu kendi gözlerinizle görün. Faranjite iyi gelir. Turşu suyunda yer alan sirke en az antibiyotik şurupları kadar etkilidir. Faranjitin verdiği zararlardan kısa sürede kurtulmak istiyorsanız bir bardak turşu suyu size şifa olacaktır.